Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Warpips'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada webcam'i birazcık küçülttüm. Bir önceki bölüm biraz büyük geldi gözüme. Yine belki biraz daha boyutuyla oynayabilirim. Şimdi bak, geçen bölüm bir, iki, üç, dört, beş tane yeri geçmişiz. Bak şimdi burada çok sağlam büyük bir araç geliyor. Bu bir dursun. Bu, burası zaten bayağı zor. Burayla bir devam edelim. Burayı neyle alırız bak. Ne var? Pompalı var, tabancalı adam var. Bir de araçtan adam çıkacak. Bücürlerle burayı alamayız. Sadece şu adamla alırız ama. Oğlum beş tane tarıtımız var lan. Neyse tamam. Bunun adı neydi bu arada? Şu elemanın adı. Warpip. Bir tane Warpip'le burayı tutarız. Ee, üç taneye bir tane bundan veriyormuş. Gerek yok. elli puanımız var. seksen puan olunca şuradan rütbe geliştirmesini de yapacağım. Mevzilendir deyip başlayalım. Bu arada abone değilseniz abone olursanız ve like atarsanız sevinirim. Operasyon pahalı gergedan. Çok sevdim ben oyunu. Baya güzel. Sarıyor. Şimdi hocam. İlk önce acaba onun adam çatır çatır adam bastı. Bir üç kişi basayım ben. Nasıl olsa bomba falan da atıyor ya bizim elemanlar. Alırlar diye düşünüyorum. Hadi bakayım aslanlarım, göreyim size. Vur baba bombayı şuraya. İkisini birden alırsınız ha. Helal olsun. Oğlum bizim adamlar bayağı iyi bu arada. Bir şey değil mi? Bak rütbe geliştirmesi bence gayet güzel oldu. Şuradan bak bir tur daha basalım. Biraz zırh basayım adamlara. Yürüyün. Enerjiyi bitirdik. Şimdi gelen puanları şeye basacağım. Biraz adam kapasitesini arttırmak lazım. Ya da önce şeyi fulllemeye mi oynasam lan? Rütbeyi fulllemeye mi oynasak? Bir adam daha bas. Arkadan desteğe gelsin o da. Oğlum ben üç kişiyle oyunu bitireceğim. Çok kolay oldu bu. Evet olmadı. Bir puan daha lazım. Leveli fullleyeceğiz bir puan sonra. Reis hadi bakayım. Sen şuraya bir bomba atsan. Adam bombaya gerek kalmadan temizledi. Harbi iyi vuruyorlar bak ha. Son puan leveli fullledik. Güzel. Şimdi gelen puanları adam kapasitesini arttırmaya harcayacağım.
Bizim adamlar harbi iyi vuruyor ya. Mesela bak. Adam buraya sıkıyor bak. Şuralara falan mermi gidiyor. Acaba adamların base'ine hasar veriyoruz mu? Oy iyi koydu. Arkadan destek geliyor. Devam. Zırh basayım size. Al hız basayım. Koş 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 koş. Hız basmaya devam edeceğim. Arkadakiler hızlı gelsin. Ha yok bak base'e hasar vermiyormuşuz. Direkt base'e nişan alıp sıkmaları lazım. Oğlum aldık bu arada biz oyunu ha. Hadi lan. Sıkın base'e. Aldık. Kolaydı. Bunlar çok zor değil. Diğer şeyler biraz beni korkutuyor. Bak şimdi bir baya böyle gelişmiş bir yer var ya. Göstereceğim, bir açılsın. Bak şurası beni çok korkutuyor. Neyse burayı sonraya bırakalım. Şimdi oradan sonra ne açıldı? Kule var. Bu ne lan? Üst savunma tareti. Komuta merkezini savunmak için orta menzilli bir taret. Peki. Sadece iki tane araba var. Bir de kule var. Muhafız kulesi. Burada ne var? Pompalılar var. Tabancalılar var. Büyük araç var. Ya şurayı bücürlerle alır mıyız acaba ya? Sadece adam... Ama araçlardan da ne kadar adam çıkacağını bilmiyorum. Dur şimdi seksen puan oldu mu? altmış beş puan var daha. Silah satıcısı ne satıyor? üç tane bir tane ağır zırhlı adam satıyor. Dursun şimdilik. Biriktireyim. Almayacağım. O adamdan var zaten bize üç x. Ya bücür de tutar mıyız? Tutamayabiliriz. Bence bir şey değil mi? Nasıl olsa şundan üç tane var ya. Gene bir tane bununla biz burayı alırız. Haritayı aç bakayım. Burayı sadece bunlarla alırız. Mevzilendir baba. Operasyon ne? Dalgalı ahtapot. Haritalar hep aynı ama ya. Farklı harita yok mu acaba? Hadi bakalım. Direkt şöyle bir üç tane adam basayım. Gerçi tanesi yirmi beşten. Bas üç tane.
Elimizdeki puanları da levele harcayalım. Oğlum direkt araba çıktı lan. Oğlum bunlar kaçar tane adam bırakacak acaba? Bayağı da ilerliyorlar ha. Aa bak kule burada. Oha lan. E kule tekliyor. Vur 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 kuleyi vur kuleyi. Oğlum sniper kulesi gibi bir şey lan bu. Hadi aslanım. Alırsın lan sen o kule. Alamadı. Oo bir de adamlar çıktı. Ne yapıyor ki bunlar? Bir tur gitti çıkarttı adam oraya. İlerledi şimdi. Ee, arkadaşlar <laughs> ufaktan bir sıçmış olabiliriz. Aslanım dayan. Galiba sadece bunlarla tutamayacağız. Para çok az geliyor şu an. Para lazım para. Rütbenizi arttırdım. Adam gibi savaşın. Dedim ve öldü adam. Ee, para mı çeksem lan acaba? Yok ya, gerek yok. Oğlum şu kuleyi bir yıksak sniper kulesi gibi tak gibi bak. Ama öyle mal gibi yürürsen sıkıntı. Bir de kulenin canlı gözükmüyor. Ne zaman kırılıyor bu kule? Para yok. Bu araçlar habire gidip gidip arkadan adam çıkarıyor herhalde ya. Aynen. Parayı biriktiremiyorum ki. Bir zırh basayım adamlara. Ya ama vurun artık adamları. Bir adam daha bastım. Bir adam basıyorum, öbürü ölüyor. Sıkıntı. Kalabalık adam basmam lazım. Adam kapasitesini arttırsam bir tık. Para düğmesini geliştirmek bir puan harcıyor değil mi? yetmiş beş oldu. Ee, bir daha geliştir. yüz olsun. Para çekince direkt yüz çekelim. İki adam daha çıkartayım. Çok sıkıntı. Bu bölüm sıkıntı. Hafife aldık. Kule çok fena ya. Yıkılmadı da hala duruyor orada. Yalnız çizgiye yaklaşıyoruz. Şu çizgiye bir girersek o zaman çok büyük sıkıntı çıkacak. Oğlum şu kuleyi devirin lan bari. Vur bomba atsana oğlum kuleye. Heh. Yok abi işlemiyor kule. Direkt tak diye gidiyor adam. Para biriktiremiyoruz şu an. Biraz şu adamları vurup X P alsak güzel olacak. Bas bir adam daha çabuk. Al işte. Düşman dalgası geliyor. Hızlı hızlı gelecekler şimdi. Hadi bakayım azıcık X P kasın. Şuradan para ver lan. Adam kapasitesi doldu. Reis şu kuleyi vur artık. Yok abi kule çok sıkıntı.
Hadi aslanlarım. Vurun şu kuleyi ya. İndirin artık şu kuleyi. Heh, sonunda lan. Ne kuleymiş be. Sabahtan beri kuleyle şey yapıyoruz. Oğlum tekrar kule mule dikmeyeceğiniz inşallah. Umuyorum dikmezler. Adam kapasitesini arttır. Bas bir adam daha. Şu patlayacak. Şu patlayacak. Neyse tamam, Allah'tan o adam ölüyordu zaten. De bizim adamlara siper kalmadı. Vurun lan, arabaları vurun. Şey yapamasınlar, çıkamasınlar. Para az. Şuradan bir yüz gold daha çekeceğim. Devam. Alacağız gibiyiz lan. Hızlanın bakayım bir. Hızlıca bir gelin hazır sahada adam yokken. Bütün enerjimi harcadım şu an. Oğlum şuraya bir bomba atsanız hepsi ölecek ha. Bizim adamlar eleniyor şu an. Arabalar patlamadı ki bir türlü. Bizim adamlar yamuldu. Rütbeye mi bassak lan acaba? Biriktireyim, rütbeye basarım. Bak bizim adamlar bombayı vurunca iyi şey yapıyorlar da şu düşman dalgasının şeyi çok uzun. Çok hızlı hızlı adam çıkartıyorlar. O biraz sıkıntı. Rütbeye basacağım. Kaç puan lazım lan? beş puan lazım. Bir de bütün adamlar bir ölsün. Hepsini tek seferde çıkarayım. Böyle parça parça ölüyorlar. Tam bombalık şurası var ya. Hepsi öldü mü? Bas abi adamları. Heh, bak hepsi tek seferde çıksın. Yalnız adamlar içimizden geçmeye geliyor. Reisler hadi bakayım. Sık sık sık. Şu araçları patlatın asıl. Koşun. Enerjiyi doldurmuşuz. Koş. Koş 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 koş. Full hız basacağım. Rütbe yerine adam kapasitesini mi arttırsam lan? Aha iki araba patladı. Üç araba patladı. Çok iyi. Hadi aslanlarım. Çok iyi. Çok iyi şu an. O da patladı. Yürüyün base'e. Şu an arabası yok. Adam çıkartamaz. Alıyoruz. Harbi aldık lan. Lan zor da ha. Bak bu bölüm biraz zorladı. Ama güzel oyun, ben sevdim.
Şey de doksan oldu. Tamam bak güzel loot da geldi. Adamların şeyini arttıracağım şimdi. Tecrübesini arttıracağım. Geliştirmeler. Reis şunu bir aç. Daha yüksek rütbeli girecekler savaşa direkt. Silah satıcısında ne var? Gene üç tane bu var. iki tane gaz bombası var. Dursun. Biriktireyim. Zaten bizde bayağı bir şeyler var. Şimdi haritadan nereye geldik? Buraya geldik. Gazcı pip. Düşük hasarlı alan etkili gaz bombası atar. Bu biraz sıkıntı gibi. İki tane bücür veriyor. Bir tane... Oo bak sürpriz bir şey veriyor. Önce burayı alalım. Kule yok. Kulenin olmaması iyi. Burayı neyle alırız? Bücürlerle alır mıyız burayı? Bücürler değil de ağır zırhlıyı mı denesem ya? Dört tane var. Ya da ağır zırhlı dursun. Aa, istersek satabiliyoruz. Peki bir şey deneyeceğim bak. Beş tane anti tarıt şeyimiz var. Bir tane tarıt alayım. Bir de bücürleri alayım. Bence tutarız böyle ya. Tarıt inşallah iyidir. Tamam, haritadan buraya hemen bir mevzilendir dedik bakalım. Şeyler bir de bücürler şey ya. Beleş. Sadece bekleme süreleri var. Bak harita bir tık değişti. De gene tema aynı, böyle bir çöl havası var. Şimdi dur bakayım. Tarıtı elli gold. Buraya koysam tarıtı elli gold. Bir tane de buraya koyayım. Dur bakayım bir tarıtlar ne yapacak? Ben bir adam basayım da. Ne olur ne olmaz. Direkt level up atlatalım. Bu arada direkt düşman dalgası biraz sıkıntı. Ya, tarıtları pek güzel yere koyamadım gibi. Ama vuruyorlar ha. <clears throat> Şimdi ikili çıktılar, bir level daha atlatınca üçlü çıkacaklar.
Tarıtlar bir şey yapamadık. Düzgün koyamadık. Şöyle yapacağım bak. Bizim adamlar biraz ilerlesin. Heh bak mesela bir tane buraya. Bir tane şuraya koyacağım. Bak böyle daha iyi oldu. Hemen üç tane daha bastım adam. Levellerini de fullledim. Zırh basalım şöyle. Tarıtların şeyi de yok galiba. Bir cephane limiti de yok. Şöyle adam kapasitesini arttıralım. Hızlanın bakayım bir. Biraz ilerlesin adamlar. Tarıtlar iyi iş yapıyor. Bak biz ilerleyince mevkideki alanımız açılıyor. Daha ileriye silah falan kurabiliyoruz. Yalnız tarıtın içinden geçiyorlar. Tarıtlar güzel iş yapıyor da yattı tarıt. Bir tane daha atayım. Para var. Bak heh, şuraya da bir tane koyayım. Bak işte tarıtların önüne şey lazım. Kum torbası lazım. Kum torbası olmayınca tarıtlar pek bir iş yapmıyor. Direkt kendileri hasar alıyor çünkü. Ama bayağı temizliyoruz ha. Baksana oğlum, arabayı arabayı da vuruyorlar. Biz aldık gibi ya. Hemen şuraya da koydum bir tarıt. Bayağı her yere tarıt koydum şu an. Geldik zaten adamların base'ine, alırız. Ulan hepsi öldü <laughs> lan adamların. Neyse arkadan yeni ekip geliyor. Tarıtlar çok iyiymiş. Tabi biraz kolsuz tarıtlar ama. Hadi bakayım. Yani garanti olsun, arkadan üç daha basalım. Alırız ya. Aldık. Güzelmiş tarıtlar. Harbi güzelmiş. Bu arada abone değilseniz abone olursanız ve like atarsanız sevinirim. Güzel. İki tane warpip geldi. Warpipler de güzel. Bomba atıyorlar ya. Dur şimdi. Şu zor yere bir girsek. Of oğlum bak. üç altı tane gizli şey verecek. Ne verecek acaba?
Bak şu gazcıyı hiç bilmiyoruz ya. Gazcı burada var. Bir girelim, burada gazcının nasıl bir şey olduğunu öğrenelim. Önce bir öyle yapalım. Şimdi geliştirmede yirmi beş puanımız var. Artık neyi geliştirebiliriz? Adamların zırhını arttırabiliyoruz galiba burada. Bu ne mesela? Silah satıcısına ekstra yuva açıyormuş bu. Mesela yirmilik şeyler var. Tüm füze eşyalarında şarjör değiştirme önce falan filan. Üst savunmasında bulunan tüm tarıtların ateş başına edindiği ısıyı azaltır. Buraya ekstra bir erzak pip eşyasıyla başlarsın. Araç sahası ne? Tüm araçlar büyük can artışı kazanır. Demek ki bak ileride bizim de aracımız olacak. Önce bence ben piyadelere ufak can artışı diyor bak. altmış biriktirip bunu basalım. Ne satıyorsun? Oo. Bu ne? Ne bu? Tüm piyadeleri iyileştirir ve kısa süreliğine canlarını ikiye katlar. Çok gerekli bir şey olduğunu düşünmüyorum. Almayacağım. Kalsın. Şu neydi lan? Ha, savaş parasını şeyle çeviriyorum. Şimdi hocam, şu gazlı elemanlar gözümü korkutmuyor değil ama bence sadece biz Warpip'le burayı tutarız. Tutar mıyız acaba? E şunlar kolay. Şu gazcı beni bir düşük hasarlı diyor ama. Alan etkili gaz bombası. İşte o alan etkili gaz bombası biraz sıkıntı çıkartabilir. Bir de şimdi bak bu adamlar paralı ya. Lan bir tane de ağır zırhlı mı alsam lan? Yanıcı mühimmat kullanır diyor. Bu ne? Bunun bunun şeyi var galiba. Oyunun başında belli bir bekleme süresi var. Emin ol, iki tane alabiliyor mu şöyle? Gerçi iki tane alsam zaten ne işime yarayacak ki? Bence bir şey diyeyim bak. Dört tane tarıtımız var. Bir tane tarıt alayım. Tarıt artı warpipler tutarız. Bücür bir tane kaldı, harcamayacağım. Harita. Buraya bir girelim bakalım. Buradan gazcıyı bir öğrenelim. O büyük yere o zaman gireriz. Oo bak çok iyi mekan. Bir tane köprü var. Bu köprüyü tutarsak sıkıntı yok. Direkt tarıt atacağım. Deme lan. Neyse bir tane koyayım şimdilik. Acaba bak tarıt tek başına kaç kill alacak? Çok kötü sıkıyor tarıt. Bir kill aldı.
Tarıt o kadar da iyi değil galiba. Aa geliyor gazcı, ne yapacak? E oğlum öldü adamlar. Harbiden vurdu gazı. Ya çok da şey değilmiş, tamam. Şuraya koyayım bak. Siperin arkasında daha iyi olur. Maksat şu an adamların bir levelini arttıralım. Tarıta gaz vurmuyordur herhalde. Hasar yok, vermiyor. Tarıtı güzel yere koyduk. Bir tarıt da buraya koyacağım. Tarıtlar daha taşa sıkıyor ya. Bak ağzına vurdu direkt gazı. Zırh basayım. Aga şurası tam bombalık. Ben tarıtları çok sevmedim ya. Tamam, adamları fullledim. Şöyle üç tane bir son seviye adam çıkaralım. Oğlum bombacı direkt vuruyor ya. Ama öldürecek kadar hasar vurmuyor. Canını azaltıyor da. Böyle çok toplu olurlarsa o zaman sıkıntı olur. Adam kapasitesinden önce şuradan bir şey arttırayım. Şuradan bir yetmiş beş gold çeksem mi? yetmiş beş gold çek. Adam kapasitesini arttır. Devam. Zırh basayım. Ama mal gibi bütün bombanızı o adama harcamasaydınız iyiydi. Şuradaki tarıt kırılmış. Yürüyün. Para gelmiyor ki. Bir tur daha para ver. Şuraya bir tarıt daha atayım. Hadi bakayım aslanlarım. Şu gazcı ama bir kişiye atsın. Şu üçlüyü atarsa o zaman sıkıntı. Vurun onu. Ölmüyor da lan hayvan. Bir tur daha para çek. Aha, tarıtı koydum oğlum. Yakın attım tarıtı. Full zırh basacağım.
Hadi oğlum yürüyün artık lan. Şunlar niye mal gibi duruyor? Koş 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 koş. Bir tarıt daha koydum. Ne olur ne olmaz. Hızlan. Muhtemelen bu ikisi burayı alamayacak ama olsun. Tarıt koyacak yer var mı lan? Yok. Aslanım benim. Bir kişi oradan taraya taraya vurdu lan. Aldık. Gazcı çok problem değilmiş ya. Dediğim gibi toplu ne çıktı? Anti araç tareti. Tamam. İleride kullanırız. Şimdi buradan buraya gideceğiz. Buraya gideceğiz. En son final... Bu ne lan? Buggy var bir de. Hızlı antipiyade düşman araç. Vay anasını arkadaş. Buraya girme vakti geldi. Evet arkadaşlar. Bu bölümümüzün de burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.